Hadise Mehmet Dinçerler çifti soluğu Bodrum'da aldı. yedi yüz altmış dört bin liralık tatil. Hadise iş adamı eşi Mehmet Dinçerler'le Bodrum tatiline çıktı. Popçu, Göltürkbükü'nde yedi günlüğüne tuttukları lüks villaya yedi yüz altmış dört bin dört yüz lira ödedi. Geçtiğimiz aylarda Çırağan Sarayı'nda aile arasında yapılan nikahla evlenen popçu Hadise, iş adamı eşi Mehmet Dinçerler'le tatile çıktı. İlk olarak Marmaris'te birkaç gün gözlerden uzaktan tekne turu yapan çift soluğu Bodrum'da aldı. İkili Göltürkbükü'ndeki bir siteden yedi günlük villa kiraladı. Çift lüks villaları için kesenin ağzını açarak kırk iki bin euro yedi yüz altmış dört bin dört yüz lira ödedi. Hadise ve Mehmet Dinçerler çifti denizde habercilere yakalanmamak için tuttukları villalarında havuz keyfi yapıyorlar. Hadise ve Mehmet Dinçerler ikilisi İstanbul'da oyuncu İbrahim Çelikkol'un kiracısı olmuş ve Riva'daki villasına aylık elli bin lira ödemeye başlamışlardı.